Başlıyor muyuz?
Evet.
Selim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bak yine okuldan aldım seni. Yine farklı bir arabayla aldım. Bu seferki Baba Oğul Test videomuzun konuğu hangi araba?
Renault.
Renault Megane Sedan.
Renault Sedan Medan.
Aynen öyle. Şimdi biz iki yıl Fluence kullandık ya özel hayatımızda. Şimdi Fluence artık üretilmiyor. Onun yerine bu, bu geldi. Bu başladı. Artık bunu üretiyorlar. Fluence'ın yerine yeni Renault Megane Sedan üretiliyor. Yine Renault'un, Oyak Renault'un Bursa'daki fabrikasında. Bak gördün mü şunu? Biz daha önce bak şu C şeklinde L E D gündüz farları var. L E D farlar var. Aşağıda da sis farları var. Biz daha önce aynı ön yüze sahip Renault Megane Hatchback'i test etmiştik. Bu da o video kanalımızda şu an izle, isteyenler izleyebilirler. Bu da sedan versiyon. Bak sedanın farkı ne göstereyim sana. Şöyle yandan gel. Sedanın en büyük farkı işte şurası bak. Sedan. Şu şöyle bagaj tarafı. Hatchback'te şöyle biter. Bunda bu şekilde daha uzun. Bagajı da daha büyük. Buna sedan diyoruz.
Baba, bagaj nasıl açılıyor?
Efendim canım. Bagaj nasıl açılıyor? Bak göstereyim sana. Önce şu arka tasarım özelliğini göstereyim. Çok güzel Selim bak. Kırmızı şöyle L E D şeritler var. Gece gündüz yanıyor. Çok güzel. Aferin, öyle tamponun altına ayağını göstererek açma da var. Artı anahtardaki bir düğmeye basarak açabiliyorsun. Bir de Selim bak bir düğme göstereceğim sana, oradan da açılıyor bak.
Ben açabilirim. Ben basacağım onu.
Bak şu düğmeye basacaksın. Şu düğmeye bas.
Kuvvet yememi.
Bas. Aşağıya doğru. Evet açıldı. Şimdi gidip açabilirsin bagajı. Koş. Kaldır onu. Açıldı. Gördün mü? Devasa bir bagaj var. Bak çok büyük. beş yüz litrenin üzerinde.
Baba buraya kaya sığmaz o zaman.
<laughs> Kaya bile sığar, evet. Çok büyük bir bagaj var Selim gerçekten. Her şeyi alıyor. Bak senin okul çantanı, benim alışverişimi, benim çantamı, montlarımızı. Bak sen bugün okulda güzel bir çöp tenekesi yapmışsın. Güzel kartondan daha doğrusu. Çöp kutusu yapmışsın. Onu odana koyarız, kullanırsın. Bagaj çok büyük Selim. Çok avantajlı. Nereden kapanıyor diye soracak olursan şurada bir tane var. Burada yok. Solaklar için değil. Sağ elini kullananlar için biraz geri çekil. Şu şekilde kapanıyor. Tam boy stepne de bagajın altında.
Bu, buradan pis kokular geliyor.
E tabi egzozun arkasındayız. Motor sesini duymak için motor şu an çalışıyor. Bir de motoru açalım. Dış incelememiz bitsin. Açar mısın motor kaputunu? Nereden açılıyor acaba? Orada bir kol vardır muhakkak. Kuvvetli çek. Biraz daha kuvvetli olmadı galiba. Ben yardım edeyim.
Bakayım.
Heh, şimdi açıldı. Trak diye sesi duyduk. Geliyorum. Dikkat et eline. Neredeymiş bakalım Selim. Şurada olması lazım.
Şurada şurada.
Evet, burada. Bak açtık. Hem de amortisörlü bak. Kendi kendine böyle durdu. Bizim otomobilde Fluence'daki aynı motor var Selim. bir beş dizel E D C altı ileri otomatik şanzımanlı. yüz on beygir güç üretiyor. iki yüz elli newton metrede torku var. Çok düşük yakıt tüketiyor.
Hadi. Baba ben üşüdüm içeri.
Tamam, üşüdün. Hemen giriyoruz. Şunu kapatıyoruz. Şimdi iç mekan incelemesi. Evet Selim, oturduk şimdi aracın içine. Kokpit incelememiz başladı.
Bakın var.
Evet, oradan silecekler çalışıyor. Hem de su attın, silecekleri çalıştırdın. Şimdi tamam, bunu bırakalım. Torpidoya bir bakalım ne kadar büyük. Aç bakalım nasıl açılıyor. Heh, çek. Kuvvetli. Aferin sana. Bu bayağı büyük değil mi?
Evet.
Bayağı büyük.
Ama bu bagajdan da açık.
Bagajdan küçük tabii ki. Kapatabiliriz. Şimdi başka şeylere bakalım.
Buraya kaya sığamaz.
Evet, bak burada aynı tablet bilgisayar gibi, senin iPad'in gibi çok büyük bir ekran var Selim ve dokunmatik, biliyor musun?
Bak.
Mesela bak buna dokunduğunda harita çıktı. Şimdi geri gelelim. Ona dokun. Klima ayarları çıktı. Gördün mü? Klimayı nereye vereceğin, hangi havalandırma yönüne vereceğin, şiddeti, derecesi. Bak saat çıktı. Şimdi ana menüye geldiğimizde bak buradan bak bu çıktı. Menüye gelelim. Bak bak bir şeyler göstereceğim sana. Bak arabanın <clears throat> hangi modda olduğu. Multisense diye bir şey var Selim. Bak Sport, Comfort, Eco, Neutral, Personalize diye beş tane farklı mod seçebiliyorsun. Onun haricinde bak bak nasıl oynuyor gördün mü? Senin tabletin gibi gördün mü? Biraz oyna bakalım. Çok eğlenceli. Bu gerçekten arabanın artı yönlerinden biri. Aynı tablet bilgisayar gibi. Sayfa sayfa geçebiliyorsun. Bütün ayarları yapabiliyorsun. O klima ayarı. Klimanın e, derecesini arttırıyorsun. Hızını arttırıyorsun. Çok rahat kumanda edilen kumanda birimleri var. Ergonomik tasarlanmış. Ben o sırada şu kadranı göstereyim. Kadran da güzel. Komple dijital ama analog havası verilmiş. Selim bak yukarıda ne var? Bu opsiyonel büyük ihtimalle. Cam tavanımız var. Cam tavan bak buradan kumanda ediliyor. İstersen biraz dene nasıl şunu döndürdüğünde ne olacak?
Bak açılıyor. Gördün mü?
Aa, sabahtaki araba da böyle.
Oo ne güzel. Aynen öyle. Sabah da Alfa Romeo Giulietta çekmiştik. Onda da sunroof vardı. Onda hatırla iki tane düğme vardı. Bunda yuvarlak kumanda birimi var. Bunun kullanımı da kolay. O da kolaydı. Evet. Şimdi de kapandı. Bak burada da perdesi var. Aynı Giulietta gibi. Onda da perde vardı. Bunda da perde var. Bak burada da L E D ışıklar var Selim bak.
Coğrafyada da yoktu.
Giulietta'da L E D değildi o ışıklar, evet. Bas bakalım. Aferin. Ötekine de bas. Bak şurada düğme var. Düğmeye basman gerekiyor. Tamam canım. Bir de şurayı anlatayım ben sana. Bak altı ileri E D C şanzımanımız var.
Evet.
Şurada eşya gözümüz var. O müziğin sesini açma kapama için. Şurada fonksiyonel bir göz var. Orada U S B girişleri var. Auxiliary girişi var. Burada multisense modların kısa yol tuşu var. Bak paralar var. Bu paraları eve gidince kumbarana koyarsın.
Maya da var.
Bak otomobilin anahtarı, bazı izleyicilerimiz bunu göstermemizi istiyor. Anahtar böyle kart şeklinde. Ve akıllı anahtar bizde sadece bir yere koymanız yetiyor. Bir yere sokmanız gerekmiyor. E, cebinizde olsa, çantanızda olsa yeter. Şu start stop düğmesiyle motoru çalıştırıp tekrar istediğinizde kapatabiliyorsunuz. Bunları kumbarana koyarsın. Bak şurası bardaklık Selim bak. Şöyle ortaya koyabiliyorsun ya da böyle eşya gözü olarak kullanabiliyorsun. Fonksiyonel burası bak. İstersen şurada bir suyumuz var. Onu koyalım. Gösterelim izleyicilerimize. Bu şekilde koyuyorsun. Ama bir dezavantaj var. Buraya su koydum mesela. Manuel şanzımansa burayı vitesi nasıl kontrol edeceksin?
Küçücükleri Maya atsın, büyükleri ben at.
Olmuyor yani. Bir ergonomik sıkıntı var burada. Neyse bunu yerine koyalım. Burada da derin bir eşya gözü var Selim. Bayağı içi geniş, ferah. Her şeyi koyabilirsin. Burada da bir yer var.
Baba bunu, bunu, bunu koyabilir miyim?
Bu elektronik park freni. Bunlar hız sabitleyici ve hız sınırlayıcı.
Baba bunu koyabilir miyim?
Koyabilirsin tabii ama orada kaybolur. Şuraya koy daha iyi. Buraya koy.
Aa.
Orası çok derin çünkü. Buraya koyarsan sonra almamız zor olur. Evet, şimdi sürüşe geçebiliriz artık. Bir de sana, ha pardon unuttum. Bu otomobile has bir şey göstereceğim. Şimdi sürücü koltuğuna geliyorsun. Çünkü benim koltuğumda, şu an oturduğum sürücü koltuğunda masaj özelliği var. Sana masaj yapacağım. Gelmek ister misin buraya? Koltuk sana masaj yapacak. İnanabiliyor musun?
Evet.
Denemek ister misin?
Evet.
Hadi gel.
Hangi koltuk?
Benim koltuğuma, yer değişiyoruz. Gel. Selim. Şimdi sürücü koltuğuna oturdun.
Evet.
Sana sürprizimi gösteriyorum. Güzel otur. Sırtını da daya güzelce. Bak şimdi şurada Menüye giriyorum. Araç ayarlarına giriyorum. Bak burada koltuklar var. Koltuklara giriyorum. Masaj var. Masaja giriyorum. Şu an off'ta, yani kapalı. On yapıyorum. Ve canlandırıcı, rahatlatıcı bel bölgesi. Canlandırıcıyı şu an çalıştırdım. Arttırdım ve sana bakıyorum. Ne oluyor?
Sen,
Hissediyor musun?
seninki de yapıyor mu?
Nasıl yap? Benimki yapmıyor. Seninki yapıyor şu an sadece. Ne yapıyor? Anlat izleyicilerimize.
Araba masaj yapıyor.
Evet. Ne hissediyorsun? Buralarda böyle bir şeyler geliyor gidiyor değil mi? Sırtına masaj yapıyor. İyice daya sırtını. Güzel mi?
Evet.
İşte böyle. Sürprizim buydu. Daha önce hiç masaj yapan otomobil koltuğu görmemiştin.
Gösterebilirsin.
Ne göstereyim canım şimdi? Sürüşe geçtik.
Ne kadar ne kadar hızlı gittiğini.
Göstereyim, tamam. Bak şimdi. altı ileri otomatik şanzımanlı yüz on beygirlik bir aracımız var. Şimdi bir düzlüğe çıktığımızda sana bir performans göstereyim. Tabii ki kurallar dahilinde. Vitesi manuele aldım. Vites küçülttüm. İşte. Nasıl?
Güzel.
Güzel gidiyor değil mi?
Evet.
Bizim iki yıl kullandığımız Fluence'la aynı motor şanzıman Selim. O yüzden sen alışıksın zaten buna. İyi bir performans. Yanında da düşük yakıt tüketimi var. En önemlisi o. Yani senin anlayacağın dille az para verip çok uzaklara gidebiliyorsun. Mesela bir kere benzin ise...
Aa, dünkü de uzaklara gidebiliyordu.
Heh, söyle. Evet, dünkü araç da öyleydi. Onda da bir altı dizel motor vardı çünkü.
Volkswagen bir de bir de bir tane de beyaz araba da o kadar uzaklara gidiyordu.
Evet. Aynen öyle. Sana şu örneği vereyim. Mesela biz İstanbul Göktürk'te gidelim. Akaryakıt istasyonundan bu arabanın deposunu fullleyelim. Depo fulllemek demek yani ağzına kadar dolduracağız depoyu. Ondan sonra bir daha hiç durmadan babaannenin Bodrum'daki evine gidebiliriz senin. Hiç durmadan ki yedi yüz elli kilometre. Çok rahat gideriz. Orada da gezmek için yakıtımız kalır. Öyle söyleyeyim sana.
Selim, bir de izleyicilerimize fiyatlardan bahsedelim. Tabi yeni Renault Megane Sedan çeşitli motor, şanzıman ve donanımlarda satılıyor ama bizim bu bir beş D C I E D C, yani bir beş dizel otomatik versiyon, e, Joy, Touch ve Icon diye üç tane donanıma sahip. Fiyatlar doksan yedi bin iki yüz elli liradan başlıyor iki bin on yedi model yılı için. Bizim kullandığımız en üst versiyon Icon. Bizimkinin fiyatı, e, yüz on bin lira. Tabi cam tavan gibi bazı opsiyonlar var. Onlar da üzerine ilave ediliyor. Selim, bir Baba Oğul Test videosunun daha sonuna geldik. Bay bay yapar mısın?
Bye bye.
İzleyicilerimize el sallar mısın?
Bye bye.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer abone değilseniz Anamur Medya YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Ayrıca videolarımızı beğenirseniz, paylaşırsanız, videolarımızın altına yorum yazarsanız çok seviniriz.